Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kalktık. Davar da geldi. Şimdi yaylaya gideceğiz. Yaylaya yolculuk yapacağız. Kahvaltıyı da orada yapacağız. Akşamda inekleri getireceğiz. Sabah da göçümüzü getireceğiz inşallah. Şimdi birlikte yolculuğumuza başlayalım. Hazırlığımızı yapalım. Motorumuza geze geze gidelim babamla birlikte.
Yaylaya.
Ne? Tamam mısın?
Tamam.
Hadi.
Çay demlemişler mi?
Demleyecekler ya.
He?
Demleyecekler ya. El salla.
İnşallah yeter abla da yapır mı?
Isınmadı ona.
Bu kadar tembih edelim tanısın da var ya.
Kime?
Mustafa hele. Ceylan mı yazmışlar lan?
Herhalde.
Yarın yandı
O.
Ne?
Son yağlarınızı mı ellersiniz?
İyi, sonra halimizi eyleriz.
Ha, yakmam. Ne bu sıcak ya.
Vallahi
Vallahi fena bir sıcak var ya.
çamur da su
Ne?
açılmaz canlılıkta.
Canlı olmasın iyi.
Tabii.
Elimi de yakacak şimdi ya. Ne çatal girer ne bir şey. İyi de kapatmamışsın herhalde ha.
Geçemedik de.
Ağzını.
Böyle.
Tam çevirdim işte.
Ort.
Ayağım yandı ya.
Dalları hiç
Atıver ana.
yapışmasın işte.
Fazla doldurdun
Adam ne?
Beş kurum ya yapmış.
beş kilo yağ mı yapmışsın?
Neredeyse belki dört gelir alt. Beşi bilmem. Beş de bayağı oldu. Yanına bastım. Bunu da şuraya bastım mı bir daha basarız. Tamam son. Küçüğünde. Bundan beş kurum önüne bulaştır işte.
Evet arkadaşlar, araba geldi. Şimdi vakit göç atma vakti. Ee, kararımızı değiştirdik. İnekler gitti. Dedik göçü de akşamdan atalım. Sabahla uğraşmayalım. Yüklemeye başladık işte. Mehmet dayı!
Gelin sarlayı.
Arabanın tekerinde bir şey var mı Mehmet dayı? Şşş. Mehmet dayı, arabanın tekerinde takoz var mı?
Tekerinde taş var var.
Var mı?
Var.
Tamam.
Buna yardım ettim. Şu geleceğim. O da vermedi.
Kim?
Zaman ikimiz bir belki değil mi?
Al şu ağırla bunu yukarı koyma, aşağıya koy.
Ne yapalım?
Gel bak.
Abi nerede yol vermedi, parayı vermedi. Vay.
Tabii.
Göçümü de olsun.
Daha keş var ya. Tavuklar var.
Tavukları tuttunuz mu? Dolanlar o.
Tutmadık işte.
Ha. Onlar gidecek işte. Olmazsan kalacak.
Ev yapılınca, ev eski gibi olmayınca göçün çoğu kalıyor.
Tabii.
Eskiden hepsi giderdi. Buna girer mi ki?
Zaten onlar.
O girmez.
Bunlar da olur.
Şu arpayı alın da tavukları çağırıyız.
He?
Tavukları tutacağımız tabii.
Tavukları tutacağımız da var. Ne var? Şimdi başına gidecek. Koy şu koy içine.
Haydi bakalım. Göç dediğin ne ki? En zoru tavuklar.
Alsın o.
Ha, geç.
Yanaşaydık hepsi tutulacaktı.
Kaç tane çıktı Hasan oraya?
Buraya gel.
Var mı orada?
İki tanesi burada. Dur kuzum. Şu beyaz. Dur kuzum, dur kuzum.
Ver.
Çilli bom bom.
Oo. Şöyle gibi la.
Güçlüler adamlar abi. Tilkiler nasıl tutuyor bunları bilmiyorum yani.
Çok tuhaf bir şey. Emine abla sen bunun başında dursana.
Bekle, bekleme mi? Hadi. Dur siz, siz durun siz. Karı bilemem. Ben yürürüm o işi.
Uzmanıyım.
İşlemez. Dur sen.
Şu ucuya da bir dişleri katalım.
Sen sok şuraya. Dur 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 dur.
Sayın kaççı oldu.
Kafayı bir...
Girmez la içine.
Girer o.
Hasan abi sen sok.
Girer o. <laughs> İki.
İki.
Ben kaçayım şuna. Kaçayım mı?
Üç.
Ben de şu büyük tavuğu alıp geleyim.
Yürü.
Şuraya bir gelin bana.
Kovalardım üstünü orada biri.
Lazım olan
Koya.
Tut.
Birer bacaklı şey götürüverdiler. Kaç şuraya.
vermeyeceğim ağa.
Durun la.
Paran olursa ne olursa adam.
Aç.
Bir şey tutabilmişsin Atahı.
Bir taraflarını kıracaklar diye korkuyorum. Lan bunlar ne?
De.
Oğlum siz nesiniz ya?
Dur.
Hani kuzum bağlayacağımız çapıtanı?
Bir. Ha?
Tavukları bacağını.
Eee bunu çat olacak. Çatıkları. Bu, bu yerde o katalım.
Evet arkadaşlar.
Buraya abla sana götürüyor.
En zoru tavuklardı ama iyi kötü toparladık.
He?
Gördüğünüz gibi. Şunlar çok berbat ya.
Hey.
Köy tavukları berbat. Ne o? O kalacak.
Niye?
Onu Müs Müslüme'ye götürürüz.
Yok yok. Hemen yok yok. Yok yok. Mermi koymayız Emin abla.
En zoru şu var ya şunlar. Ay bak hala ay. Oğlum.
Şu öne alın ya.
<laughs> Kalktı gitti.
Şu öne alın ya.
Hadi Mehmet dayı. Gidiyor mu?
Gideceğiz Allah razı versin.
Ağır ağır bir var.
Siz kalacak mısınız?
Yo ben de motorla geleceğim arkadan.
Ha, motor var.
Allah Allah. Tamam hadi arkaya alalım bari.
Aynen.
Göçüyorsunuz gari.
Göçüyoruz gayrı, yaylalar sana emanet.
Biz de göçeceğiz nasip olursa böyle bir. Böyle bir ay sonra falan.
Böyle telaşı olacak herkese.
Vallahi göç telaşı başka ya değil mi?
Telaş
Az da göç olsa eskiki gibi filan eşeğiyle göçmen meşmen.
Aynen aynen öyle herkes öyle.
Eşyanın yarısı kalıyor. Bir de hepsini götürsen demek ki koca kamyon tutacaksın.
Gene sizinki yakın, bizimki daha üç dört saat yol çekiliyor.
Aynen, sizinki daha uzak.
Ya şurada
Allah hakikaten ya.
Allah Allah.
Hadi.
Haydi Müslüman kal sağlığına bak.
Haydi ben sağ Haydi.
Buraları tanı.
Hadi binin bakayım.
Bülücü yap ha bülücü. Bülücü unutma.
Hadi.
Buraları tanı.
Bülücü büyüt.
Hi Müslüman.
Ama ölürse ölürüm.
Tavuk tavuklara iyi bakın.
Ölür ölür. Bizim sarıya da ver bir şey.
Sarıyı get gelmeye yok şimdi. Geliriz biz onu almaya yarın.
Biz onu Hasan'la gel.
Dur.
Oo bilmedim lan ne yapar la bu.
Hadi bin ya. Hadi bakayım. Şimdi ben de arkadaşlar motorla gideceğim hemen.
Evleri kitle, kapıları ört.
Haydi. Tamam haydi bakayım. Arkadaşlar tam kapıları kepekleri kapattım. Çıkıyordum. Bir tane abla tingil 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 geliyor. Baktım o taraftan. Öyle bunu tutacaksın diye uğraşırım ha. Bir ora bir ora dolandım. Zorla tuttum. Bunu kucağıma koyacaksın. Bayaklarını da bağladım. Motorla götüreceksin. Yavru kaygısızca tıngıl tıngıl geliyor. Bir de baktı kimse yok. Bağırıyor bağırıyor kimse yok. Herkes köye gitti ağam. Sen neredeydin? Bağırış çığırış hiç duymadım. Bir koşup gelir adam ne yapar bunlar niye bağırıyor diye. Ama hiç kaygısız gezen. Şurada dikenin içine falan saklandı. Göremiyorum sanıyor benim. Buradan ting ting zorla ağırlığa attım. Neyse arkadaşlar ben de yola çıkayım. Yetişeyim göç indirmeye. Hadi bakayım. Hayırlı yolculuklar bize. Evet arkadaşlar. Yayla köy yolculuğumuz devam ediyor. En rahat da bu yavrunun yolculuğu oluyor herhalde. İneklerimiz de tam orada bak. Dağa dayanmış. Görünüyor mu bilmem. Oradan atladılar mı köy dağı artık. Oradan aşağı indiler mi köy. Yani yokuşa dayanmışlar artık. Az kalmış. Bu yavru kurt da burada gözükmüyor ha. Yavru yatıyor vallahi. Kucağımda yatarak gidiyor. Ulan en keyifli yolculuk senin be. Sesini bile çıkarmıyor. Vallahi adam gık bile demedi daha arkadaşlar.
Burası dedi her zaman diyorum ama Çat Yaylası. Bu yaramazı tutacağım diye uğraşmasam şimdiye varmıştım köye. Bunlar köy tavuğu olunca zor tutuluyorlar. Ulan tana bula bula benim önümü mü kestiniz lan? Yani tam şeye denk geldik arkadaşlar. Ne derler ona? Şu arabayı, burası şu kısa mesafe çok bozuk. Tekerim de kaydı ha. Tanaya da vuracaktım neredeyse. Remza'yla gidiyor. Ulan tavuk öyle yazdın lan. Tanaya vursaydım ne olacaktı? Tana ineğe bineceksin der ki ineğe vuracaksın. İnek de bize binerdi vallahi. Ondan sonra bırak. Allah göstermesin. Sen orada Allah'tan gözlerin kapalı da bir şey görmüyorsun ha. Yollar biter mi? Evet, köy dağına geldik yavru kurt. Yavru kuş uyu mu kız? Uyu mu? Uyu.
Buradan sonrası köy. Hadi bakalım köyde de biraz hayat mücadelesi verelim. Güneşte bayağı gölgelenmiş köy. Burada da çalışma var. Allah! Virajımız da zaten kötüydü. İyice kötüleşmiş. Allah! Buraya ne olmuş? Buraya yine su salmışlar. Allah! Su borularını değiştiriyorlar. İşte şurada asfalt olmayan iki kilometre yol var. Burası arkadaşlar, bura sergi diyorlar. Sergi yolu. Allah. Yolu acayip bozuk ya. Şimdi size sığırlarımızı ineceği yeri göstermeye çalışacağım. Aha şu tepeden. Şu tepe var ya, ara bak. Aa! Şu ara var ya, şu ara. Aygırın gediği, oraya aygır gediği diyoruz. Oradan inecek. Abi yavaş gidince daha çok hopluyor ya. Evet arkadaşlar, köye geldim. Aşağı yoldan gireyim. Buralarda bozuk. Hem de berbat.
Evet arkadaşlar, YAYLADAN köye geldik. Ay yavru valla acayip yatıyor. Sıçmayaydım bari lan üstüme. Bari üstüme koy vermeyeydim bari lan. Zibidi. Bozo. Yapın oğlum.
Anam çantayı aldın mı?
Ne oldu?
Üç mü almıştı?
Şu kalmış.
Arabanı Arabanı getirme adam.
Lan.
Ha.
Bozo içer.
Çekilir herhalde, eşek değil de.
Gel Mehmet ağa.
Tavuğ ezilmesin de.
Gel.
Evet arkadaşlar, göçü indirdik. Hepsi sağ salim indi. Mehmet dayı geldi sağ olsun. Arabasıyla bizi getirdi. Biraz da gübre yükledik.
Okulu neydi?
Elif sen de mi varsın? Evet.
Köpek geliyor.
He.
Ben sana diyeyim.
İyi bakalım Mehmet dayı, sağ olasın.
Haydi babam.
Tekrardan tek
Hadi siz de sağ olun. Çora çocuğa hep, hep selam olsun.
Haydi babam. Haydi Allah'a ısmarladık.
Manavgat takımlara çora çocuğa. Hadi torunlara, morunlara hep selam olsun.
Aleykümselam. İnşallah iz... İnşallah izlerler.
Selam olsun.
Gübresini yükleyiverdik.
Be Berkay'a, Serra'ya, Emine'ye, Ar Arza'ya, Araz'a hep selam olsun.
Sa var mı? Aleykümselam. İnşallah izlerler.
Hadi. Sağlıcakla kalın.
Gübre yükledik.
Görüşürüz.
Mehmet dayı bunlarla soğan domates yetiştirecek torunlara değil mi?
Evet. Nasip olana ha.
Aynen. Görüşürüz Mehmet dayı. Hadi hayırlı yolculuklar. Ne oldu?
Sana bir köpeği getirttirdim. Araba, arabanın karşısına geçti ezilmesin diye.
He, iyi bakalım.
Çünkü o, bu sisler yaşasın bir şey yapmıyor.
<laughs>
Ayna bak ya, ayna bak.
He.
Allah ya.
İyi bakalım. Ay, hadi bakalım arkadaşlar. Sağ salim bu sene de göçtük. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Yoğun olmamıza rağmen çekmeye çalıştım sizler için.
Hasan abi, video direkt bitirmeyeceğiz değil mi?
Evet. Gel. Gel. Bitireceğiz gel. Gel.
Niye?
Çok e, yoruldum ya. Gel. Gel beraber bitirelim. Geliyor musun?
Tamam, geliyorum.
Gel bakalım, gel bakalım.
Hasan abi.
Heh, sen ne diyeceksin arkadaşlara?
Arkadaşlar abone olun bize. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Köpeği arabanın önünden çektim çünkü büyük arı vardı. Onu sokmasın diye.
Tamam bakalım. O zaman tekrar görüşürüz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar.
Senin dilini tatlı dudağını. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Vallahi öpücüğü de kaptınız. Hadi.